Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Eğer ne kadar yoga yapmalıyım diye merak ediyorsan cevabı bu videoda. Bu soruyu çokça alıyorum. Özellikle yogaya yeni başlayanlardan. Ama bu sorunun tek bir cevabı yok. Kişiden kişiye değişen bir durum aslında. Senin ne kadar yoga yapmaya, asana yapmaya ihtiyacın olduğuyla alakalı. Yogaya ilk başladığımda günde 3-4 derse giriyordum. Çünkü yogayı o kadar çok sevmiştim ki bir türlü stüdyodan ayrılamıyordum. Bu da günde neredeyse 4-5 saate yakın asana pratiği demek oluyor. Tabii ki bu kadar vaktin olmayabilir. Haftada ancak 1-2 günümü ayırabilirim diyor olabilirsin. Bu da çok normal. Evet, bu da bir şeydir. Evet, hiç yoktan iyidir. Ama ne zaman yogayı, asana yapmayı günlük rutinin haline getirirsin, her gün o matın üzerine çıkarsın, işte o zaman yoganın gerçek şifasını ve dönüştürücü etkisini hissedersin. Spor salonlarında bir gün yap, bir gün dinlen gibi bir çalışma programı önerilir mesela. İşte yogayı da diğer sporlardan ayıran bir fark da bu. Yoga pratiği, yoga öğretisi der ki her gün düzenli pratik yap. Örneğin haftada 2 gün pratik yaptığını düşünelim. Sürekli ertesi gün olan o kas ağrılarıyla, o yeni harekete başlamışlık ağrılarıyla mücadele ediyor olacaksın. Halbuki bu ağrıları hissettiğinde yarım saatlik, 35-40 dakikalık bir pratik daha yapsan göreceksin ki o ağrı büyük ölçüde gitmiş olacak. Mutlaka her gün o matın üzerine çık. Ne kadar boş vaktin varsa, ne kadar ayırabiliyorsan vakit, o vakti kendine ayır. Eğer vaktim yok diyorsan gerçekten vaktin yok mu? Yoksa önceliğin hep başkaları ya da başka olaylar, başka şeyler mi? Onu biraz düşün. Matın üzerinde geçirdiğin vakit yalnızca ve yalnızca kendine ayırdığın vakit. Bunu her zaman hatırla. Yalnızca kendimiz için, kendimizi görebilmek için yapıyoruz pratiği. Enerjini başkalarına bakmak için harcamak yerine birazcık da kendine bakmak için harca. Mesela arkadaşlarınla buluşuyorsun. 2 saat oturuyorsunuz. Tam kalkacakken biri diyor ki ya nereye? Yarım saat daha otur. Tamam tamam deyip oturuyorsun. Ama kendine ayıracak yarım saat söz konusu olunca vaktim yok. Şahsen buna öncelikler diyorum. Önceliğin enerjini dışarıya bakarak dışarıdakilere harcamak mı? Yoksa içeriye bakıp kim olmadığını görmek mi, ona karar ver. Kendimle olmaya, kendime bakmaya ne kadar vakit ayırabilirim diye sor kendine ve başla. Ben her gün dediğim gibi o matın üzerine çıkmanı öneriyorum. Fazla gelmez mi diye düşünüyorsan hayır, fazla gelmez. Tanıyanlar bilir, ev pratiğim dışında stüdyo derslerine girmeye bayılırım. Ne kadar vaktim varsa stüdyodayımdır. 2, 3, 5 ders. Sınır tanımam. Hatta bir süre Berlin'de kaldığımda 90 dakikalık stüdyo derslerinden 2 ders üst üste sabah, 2 ders üst üste de akşam yapıyordum. Stüdyolarda adım çıkmıştı. Günde 6 saat yoga pratiği yapıyor Türk bir kız var diye. Şanım yürüsün. Hiçbir zararını görmedim. Aksine çok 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 faydasını gördüm. Herkes ihtiyacı kadar yapar pratiği dedim. Demek ki benim de ihtiyacım bu. Başlarda ihtiyacının ne kadar olduğunu görememen çok normal. Böyleyse durum, günde 1 saat asana pratiğiyle başlayabilirsin.
Hadi mata. <laughs> Namaste.